Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeniden Brawl Stars videomuza hoş geldiniz. Brawl Stars'ta neden bir video yaptım? Çünkü bedavaya Colt kostümü bugün geldi. Evet. Şimdi kostüm geldi diye çok seviniyoruz da. Kostümün nasıl bir şey olduğunu göreceğiz. Etkilerini falan. İşte burada 13 gün. 13 gün önce güncelleme geldi. Bu arada hiç belli etmiyor güncelleme 13 gündür olduğunu. Yani güncelleme 13 gün önce olduğunu hiç belli etmiyor. Sanki 5 gün önceymiş gibi. Gelmiyor. Gel. Evet, geldi. Ve oy, bayağı güzel duruyor. Ve oha. Dur. Evet. Oyun şeyine bakalım. Dur, Colt nerede ya? Ha, buradaymış. Enderlikte ya. Oha! Oha! Kostüm enderli destansı. Bu arada şu an dilim benim Fransız. Evet, o yüzden Türkçe değil. O yüzden ben dilimi çevirip yani düzeltip geliyorum. Evet. Dilimi düzelttim. Yine Türkçe. Daha iyi bence. Bir deney yapıyordum da. Neyse. Evet, dur. Koltuğumuzu alalım. Evet. Şimdi teke girelim. Pat. Şimdi arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben aklımda bir tane short videosu var. Bir tane maske yaptım. Onu o videoda göstereyim mi? Ama yüzümü gösteremem. Yüzümü göstermem için kendimce 100.000 abone olmak istiyorum. Eğer yüzümü görmeyi yani anladınız siz. <clears throat> Ben demek istiyorum ki eğer yüzümü görmek istiyorsanız beni 100.000 abone yapın. 100.000. Şimdi aa, dur. Tam bitti bu. Colt oynayışını bilmiyormuş adam.
Bu arada kostümün atışları, duruşu bayağı güzel. Bir de bedava. Bedava. Aha, canı bir. Sen. Oha, o da mı korkmuş? Ben onu Grey zannettim. Alırız, alırız. Alırız. Bak, beni de alamazsan yuh. Oha. Dur dur. Aa. Oha ama ya. İkisi beraber girdiler. Aa, tamam. Oha, kazanmaya aman kaybetmeye bak. Oo, çok güzel ya. Neyse, 75 kredimizi alalım. Şimdi arkadaşlar bir şey daha sormak istiyorum size. Burada hangi karakteri alayım? Gale mı? Ash mi? Lola mı? Sen mi? Ben burada Lola ile Gale arasında çok kaldım ama Gale alıyorum. Hiçbir hesabımda Gale yok. Tamam. Bence Gale daha mantıklı. <clears throat> Bir de evet, şimdi bu kostümle birkaç tane maç yapalım. Sonra kazanma kaybetme rozetlerine falan falan bakalım. Evet, maça giriyoruz. Sonra rozetlerine, özelliklerine, dış görünüşüne. Şimdi oyun içi oynanışına bakıyoruz sadece. Dış görünüşüne falan, vuruşlarına. Oha, herkes. Neyse. Şu an böyle güzel. Demek ki alıştırma maçıydı. Vuruşları bayağı güzel. Mavi. Favori rengim. Arkadaşlar FNAF'la ilgili video atmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Dur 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 dur. Aa, ultiyi kullanmaz zannettim. Küçük bir aradan sonra yeniden sizlerle beraberim. Bir işim çıktığı için kesmek zorunda kaldım. Şimdi bu maç son maçımız. Sonra kazanma kaybetmelere falan bakacağız. Başlayalım. <clears throat> Yine herkes Colt. Tabii ki de. Tamam. Yeniden söyleyeyim. FNAF videoları istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Colt yakın vesilerde iyi değil. Aa, dur dur dur. Bak. Duvar kıran daha mı iyi daha mı kötü onu bilmiyorum ya.
Duvarı kır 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 kır. Sen geberdin. Oo, dur. Dur. Sakin. Nereden çıkıyor adam ya? Dur Dynamike, sen Leon'a gir. Leon daha tehlikeli kesinlikle. Tabii görünmez olursa tehlikeli oluyor. Nereden çıkacağı belli değil. Bir de şu aksesuarla. Aha. Dur dur dur. Oha, oha. Dur dur dur. Oh. Heyecandan nişan alamadım. Birazcık beleşçilik yaptık ama. Neyse. Doğa değinle mi ki, ne yapıyorsun? Seni alacağım ben. Sen çok sıkıntı yaratıyorsun ama ya. Bir yatağında gideceksin şimdi, biliyor musun? Oradaki var. 20 verir misin bana? Tamam. Teşekkürler. Nasıl oraya geçmeyecektik? Çünkü Dynamike yoksa öldürür beni çok rahat. Aa, Dynamike'a mı verdin orayı? Hayır. Var beni dondurmak isteyecek. Ya aksesuarını çok kötü harcadı. Oha, bir tane daha mı var? Lan. Bir tane Dynamike varmış. Ya beleşçiler ya. Üçü de bana giriyor. Colt arkadan. Dynamike'lar üstten. Çok fena ya. Evet. <clears throat> Biraz gıcıklıktan sonra maçımız bitti. Şimdi bu kazanma. Şimdi ben de lap diye söyledim. Neyse. Arkadaşlar, Colt'un kostümüne yorumlarda 10 üzerinden puan verin. Nasıl kostüm? Siz de mutlaka almayı unutmayın. Hem destansı kostüm. Şimdi Colt karakterimizin şöyle bir rozet gelmiş. Rozetlere bakalım. Bu. Hareket etmiyor. Bunu buraya koyalım. Spreylerden bir şey gelmiş mi? Yok. Aa. Sürpriz konuk. Şimdi kazanma kaybetme yapacaktık ama planlarımız bozuldu. Şimdi yanımızdaki arkadaşımız bizim, yani benim takipçim. Günaydın yazıyor.
You know. Çok kısalttım ya. Çok kısa. Ama video çektiğimizi söylesem. Ta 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 ta. <clears throat> Evet. Şimdi maça girelim. Ha, knockout mu bu? Ha tamam. Knockout iyi. En sevdiğim harita. <clears throat> Sonra kazanma kaybetmelerine geçeceğiz. Hatta şimdi mi yapalım? Maç oynarken kazanma kaybetmelerini yapalım mı? Güzel olur. Ben size söylerim bu kazanma bu kaybetme falan falan diye. Evet. Bu arada Kedi Kit karakteri ve yeni gelen şu destans karakter var diye bir şey, ikili karakter. İsmini tam hatırlamıyorum. Nulls Brawl'da onun videosunu çekmeyi istiyorsanız yorumlara yazın. Nulls Brawl videosu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Oo, oha. Dur, dur. Öldüm, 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 öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Oho! Babacım sen nasıl bir oynayışın var ya? Bize bot diyor. Da demeye çalışıyor. İnsan dislike atarak vurur be. Yerimizi belli ettin. Aferin, aferin. Hadi aldık. Buradan, buradan, buradan. Alamazsan yok. Aferin. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar şu Ember oynayan kişi benim takipçim. Arkadaşım da sayılır. Eğer şey yapabilirsiniz. Yorum, yani yorumlara ID'nizi yazabilirsiniz. Ben istek atarım size. Ya da ben bu maçtan sonra belki ID'mi gösteririm. Ben 1 ve 3 mü yapacağım şimdi? Hadi bye. Çok iyi kaçtım. Kimse gelmesin. 1 ve 3 yapabilir miyim? Hadi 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 hadi. Dur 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 dur.
Hadi. 1 ve 3 geliyor mu? Benim de neden hareket etmiyor ya? Çok kötü. Hadi 1 ve 3. Hayır ya. Spike beni alır. Gidemedim. Oto oynama. Hayır, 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 hayır. 1 ve 3 geliyordu. Arkadaşlar, kaybetme animasyonunu yapmamışlar. Sadece böyle yere oturuyor. Yakında yaparlar ya. Güncellemeyle. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.